Şu anda inşaatımızın perde betonları, direkleri bitmiş durumda. Esasen ana direk, ana kolon dediğimiz binamızın ana kolonu bu. Herhalde bu hafta tablo betonunu da atacağız. Ustalarımız görüyorsunuz, yoğun bir şekilde çalışmaktalar. Bugün bu son
Hiç ya.
direklerin de kalıpları bağlanıyor.
Tamam.
İsmail Usta başladığında bu yana gece gündüz çalışıyor.
Doğru duracak bak. Yamuk yumuk çekmeyin bak.
İsmail Bey çalışıyor geceli gündüzü. O nefesi.
Şey, çekiç sesini duyuyorsunuz İsmail Usta'nın.
Abi İsmail Usta'nın keser sesi.
O terazi getir baba şurayı.
İsmail Usta iki gün hasta ettik. Burada beşe on sırtına düştü.
Aynen öyle. Tek başına bıraktınız.
Şey, sizin terazi nerede abi? Sabahta aldınız mı şapkayı?
Terazi, Ali dayı terazi versene. Terazi bir versene.
Evet. Demirlerimizi bağlı, bağlayan Mahmut Usta. O da şu anda yine demir bağlamaya devam ediyor. Mahmut Usta kolay gelsin.
Abi hoş geldin.
Bu cemevinde büyük emeğin var senin. Evet, Mahmut Usta'nın bağladığı demirler. Burada en genç kalıpçımız.
Benim vallahi. <laughs>
Evet, emektar Hıdır amcamız şu anda kereste seçmekle meşgul. Hıdır amca kolay gelsin.
Eyvallah, kolaysa başına gel.
Bugün bayağı ekibi çoğaltmışsın.
Maşallah var, nazar eder.
Evet, bu inşaatın tablo betonunu ne zaman dökeceksin Hıdır amca?
Haftaya Allah kısmet ederse ne? Ay başına kadar dökeriz.
Bugün Hıdır amca bana bakarak konuş. Seni kayıt altına alıyorum.
<laughs> Eğer bu ekip bize yardım ederse ay başına kalmaz betonunu dökeriz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah.
Transfer bize ait ya.
Evet, keresteleri görüyorsunuz. Bunlar da gelen demirlerimiz.
Ya bunlar buraya atayım abi.
Evet. Bunlar da genç, yeni genç ekibimiz bugün yardıma geldiler. Gençler kolay gelsin.
Sağ olun. Tamam alayım abi. Ben buraya bir getireyim.
Facebook'tan seyredebilirsiniz çocuklar. Başkan orada düşebilirsin. Dikkat et.
Dikkat edin kurban olayım. Bu elinizdeki malzemeler ağırdır. Tahta mahta parçası değildir ki. Ha dikkat edin.
Evet, şu anda inşaatımızın son aşamasını görüyorsunuz.
Dikkat edin.
Deniz manzaralı. Denizi de görüyorsunuz.
Dikkat edin bir daha olmasın baba.
Hüseyin Başkan bu inşaatta her gel gelişinde gençleşiyor.
He he he.
Her iki kademe ilerledikçe. Evet Hüseyin Başkan.
Evet evet evet.
Görüşünüzü alalım şu anda cemevi hakkında. Hangi aşamaya getirdiniz?
Vallahi hangi aşamaya geldik geldik baba.
Ekonomi boyutunuz nedir? Şu anda şu ana kadar ne kadar para harcadınız? Borcunuz, harcınız var mı?
Onu, onu Kemal Bey'e soracaksınız Kemal. <laughs> Kasa Kemal Bey sizdedir.
Şimdiye kadar dört
Ekonomi boyutunu bilmem de ekonomi boyutu, ekonomi sıkıntımız yok bugün şükür. İnşaatımız da geldi. Temel bitti. Perdeler bitti. Kolonlar bitti. Yarın da Allah izin ederse tablo kalıbına başlayacağız.
İnşallah.
Ayın yirmisine kadar da şu anda on beş yirmi kişi çalışıyor. Ayın yirmisine kadar da tablo betonu inşallah atacağız.
İnşallah kazasız belasız atarız.
İnşallah. İnşallah.
Ekonomi boyutu da şimdiye kadar arsayla beraber dört yüz otuz milyar lira, yani dört yüz otuz bin lira para harcadık.
Bin lira. Evet.
bin lira para harcadık. Şu anda borcumuz yok. Kasamızda da otuz iki bin lira e, nakitimiz var. E, Cenab-ı Allah bize yardım eder. İnsanlarımız bu inşaatı gördükçe, e, inandıkça, güvendikçe bağışlarını yapmaya devam ediyorlar. E, bu ayın on yedisinde cemevi ile ilgili bir yemekli gecemiz var. E, bu yemekli gecemizde inşallah tablo betonun parasını da çıkarır. Tablo betonunu atar. Borçsuz, harçsız inşaatımıza devam ederiz.
İnşallah.
Diğer tarafını istersen biraz.
Şu anda son cemevinin direkleri de bağlanıyor. Bugün biter, betonu dökülür direklerin. Yarından itibaren de tablo betonuna başlarız.
Şu anda inşaatı terk ediyoruz.